Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok şık, zarif, çok kolay tek sıralık örgü modeli hazırladım. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve modelin anlatımına geçelim. Bu model için gerekli olan zincir sayımız 11 ve katları, en sonda da 6 tane zincir fazla çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 17 tane zincirim oldu. En son zincirden de parmağımı tutuyorum. 3 tane zincir çektim. Hemen 4. hatta 5. zincirimize ikili trabzan. Hemen yanına ikinci trabzan, yanına üçüncü trabzan. Bu şekilde bir sıra ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Bu trabzanların üzerine modelimizi uygulayacağız. Sizler hangi alanda çalışmak isterseniz zincir sayınızı 11 ve katları olarak dilediğiniz kadar büyütüyorsunuz. En sonda da 6 tane zincir fazla çekmeniz gerekmekte. Bu şekilde model bir bütünlük sağladığı için sayıları tam olarak veriyorum arkadaşlarım. Evet. Şimdi bakın, zincir sayınızı unuttuysanız eğer trabzanları saymak zorundasınız. Çünkü modelimiz sayılar üzerine kurulu. Trabzan yaptıktan sonra sökme yapamıyoruz biliyorsunuz. Hemen ben de saymak istiyorum. 11 tane 2, 4, 6, 8, 10, 11. 11 tane trabzanım. En sonda da 6 tane. 2, 4, 6. Şu an 17 tane trabzanım oldu. Hemen şu fazla olan ipimizi de keselim. Modelin kurulumuna başlayalım. Şimdi burada 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığımı sardım. Birinci değil ikinci trabzanımın arka yüzünden belinden doluyorum. İkili trabzan. Hemen yanındaki trabzanın tepe noktasına, yanındaki trabzanın tepe noktasına iki tane trabzan çalıştım. Daha sonra iki tane daha arka yüzünden belinden doluyorum. Yani kabartılı iki trabzan daha yapıyorum. Bakın bu şekilde 6 tane trabzanımızı oluşturduk. 3 tane zincir, 1, 2 tane trabzan atlıyorum. Üçüncüye bir sık iğne, 3 tane zincir çektim. 1, 2 tane trabzan atlıyorum.
Çok pardon, 2 trabzan atlıyorum. Üçüncünün arka yüzünden bakın bu şekilde belinden doluyorum. Bir trabzan. Hemen yanındakini de belinden doluyorum. 2 tane trabzan çalıştım. 2 tane trabzanımı da tepe noktalarına birer tane ikili trabzan, 2 tane daha arka yüzünden kabartılı trabzan çalışıyoruz ve bu şekilde modelin birinci sıra kurulumunu tamamladık. Bakın bu şekilde göstermek istiyorum. Modelin birinci sıra kurulumu tamamlandı. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. Modelin ikinci sırasında ne yapıyoruz? Bakın tığımı sardım. Buradaki birinci trabzanımı bu kez ön yüzünden belinden doluyorum. İkili trabzan. Buradaki iki trabzanımı da biraz evvel çalıştığım gibi tepe noktalarına yapıyorum. Tığımı sardım. Buradaki iki tane trabzanımı da ön yüzünden belinden doluyorum ve kabartılı trabzan çalıştık. Şimdi burada yapacağımız işlem 1. 2 tane zincir çektim. Buradaki 3 zincir boşluğuma sık iğne. 1, 2, 3 tane zincir, 3 zincir boşluğuma sık iğne, 2 tane zincir. Bakın buradaki iki trabzanıma da aynı şekilde ön yüzünden belinden doluyorum. Bu şekilde 2 tane trabzan. 2 trabzanımızı da tepe noktalarına çalışıyoruz. Biraz evvel söylediğim gibi arkadaşlar modelimiz tek sıralık aslında. Sadece ortada bir değişiklik yapıyoruz. Burada 3 zincir bir sık iğne, daha sonra 2 zincir bir sık iğne, 3 zincir bir sık iğne, 2 zincir. Bu şekilde modelimiz çok kolay ve çabuk ilerleyen çok güzel bir model. Bakın şu an modelin ikinci sıra kurulumunu tamamladım. Hemen üçüncü sıramıza geçelim. 3 tane zincir çektim. Arka yüzünden bu kez belinden doluyorum. İkili trabzan. Buradaki iki tane trabzanımızı da tepe noktalarına yapıyoruz. 2 tane ikili trabzan. Buradaki trabzanımı da arka yüzünden belinden doluyorum. Neden bir arka yüzünden bir ön yüzünden yapıyoruz? Çünkü modelimiz hep ön yüzünden kabartıları olduğu için bu şekilde hangi sırada denk gelirse hep ön yüzünden kabartıları yaptığımız için bir ön yüzünden bir arka yüzünden oluyor. Bakın şimdi ilk sırada yaptığım gibi 3 tane zincir, buradaki 3 zincir boşluğuma sık iğne. 3 tane zincir, buradaki trabzanımın hemen belinden doluyorum. İkili trabzan. Hemen yanına ikinci trabzan. Bu ortadaki iki trabzanımı tepe noktalarına çalışıyoruz. Bakın bu şekilde kalan iki trabzanımı da kabartılı yapıyoruz.
Kenar zincirime buradaki orta boşluğuna bir tane ikili trabzan. Bakın bu şekilde modelimiz oluşmaya başladı. Şimdi tekrar 3 tane zincir çekiyorum. Kabartılı olan bu kez ön yüzünde olduğu için ön yüzünden belinden doladım. İkili trabzan. Buradaki iki trabzanımı da tepe noktalarına iki tane ikili trabzan. Buradaki iki trabzanımı da aynı şekilde belinden doluyorum. İki tane ikili trabzan. Bir, iki tane zincir çektim. Buradaki zincir boşluğuma sık iğne, 3 tane zincir. Buradaki zincir boşluğuma sık iğne, 2 tane zincir. Buradaki ön yüzünde görünen trabzanlarımı da iki tanesini ön yüzünden, iki trabzanımı da tepe noktalarına çalışıyorum. Tekrar bu sıramızı da bu şekilde tamamlamış olduk. Bakın ortada şu şekilde bir görüntü oluşuyor. Bakın tekrar bakın 1 2 3 zincir modelimi çevirdim. Ön yüzünden çalıştığım için bu kez arka yüzünden belinden doluyorum. İkili trabzan. Bu iki trabzanımı da tepe noktalarına birer trabzan yapıyorum. Tekrar kalan iki trabzanımı da arka yüzünden belinden doluyorum. İkili trabzan, 1 2 3 zincir. Buradaki 3 zincir boşluğuma sık iğne. 1 2 3 zincir. Tekrar buradaki trabzanımın arka yüzünden belinden doladım. 2 tane kabartılı trabzan çalışıyorum. Ortadaki iki trabzanımı da tepe noktalarına yapıyorum. Sizler de gördüğünüz gibi modelimiz çok kolay, çok çabuk ilerleyen şahane bir model. Benim anlatabileceğim bu kadar. Bakın arkadaşlarım, sizler de gördüğünüz gibi model tek sıralı, çok kolay, şahane bir model. Bu şekilde dilediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Bakın burada modelin büyütülmüş hali bu şekilde. Gerçekten çok güzel, kolay, zarif bir model. Evet. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.